Part turnuvada da gelecek.
Tarık abi.
Oğlum 14
Heh.
Dur bir saniye.
olmuş ha.
Senden ricam turnuvada tek başına adam kesmeye çalışma.
Peki.
Bir de adamlar iyi dayandı yine tek pres yani.
Dayı geçen biz de tek
Dayı biz tek preslik gene kill aldık. Bunlar bir sarhoş kesebiliyor.
İsmail çok oyalıyor ya.
Biraz soldan. Birliği tut kes hızlı.
Altı ata sadece bana oynuyor.
Normal normal.
Bak,
Birliği tut kes, no panik.
Senlik bir şey yok.
Tek. Ölmek istemiyorum. İkisi. İçindeki kalan asası kes hızlı. Tamam, no panik. Çık geri bir adım. Gene gelecekler. Gel o tarafa. Price bulup gelsinler de bizim komutçu price'ımız yok. Eva sen verebilir misin komut?
Ben komut veremem. Komutçu presiniz şeyse girsin benim çara.
Yok hayır, şimdi adam komutçu price'ımız yok abi bizim.
Öyle atmayalım Burak, öyle olmaz amına.
Tamam.
Öyle eşit mi olur?
Burak sen rahat ol oğlum. Ben bilerek vuruyorum adam ölüyor diyor orada ya. Çok da şey değil, içimde kalanı kesiyorum.
Aa bak PK atalım.
Yok, o kadar sıkıntı olmadı ya.
Sal sal yeter artık. PK atalım Burak, içlerinde kalsın ama.
Tamam koş.
Beni durun çekmeyin beni.
Turnuvada görüşeceğiz zaten.
Çocuğun bezi bitmiş. Amına koyayım nasıl bitiyorsa. Şuradan çıkayım bez alıp geleyim.
Baba Saat 11 olmuş. İnşallah açık bir yer bulursun.
Sağıma gelir, sağıma gelir vuracak. Onu aldım ben.
Dursana ben bir yayına bakayım bir dakika.
Koş Legend. Legendi koş sol köşede. Tek başımayım. Ramo babayı keseceğim şimdi.
Sarhoş beni çeksene. CR bitsin bir yayınlarına bakacağım.
Çekeyim mi?
Çek çek. Bir 5 kill kalmış.
Oğlum.
Ölmeyin bak çok gittiniz.
Aykut abi. Evet, bugün Reviton kasacağız. Ya, sende sıkıntı yok değil mi?
Düşme aşağıya.
Tamam.
Aşağı düşen var mı?
Bize yardım etmezsin o zaman, anladım.
Ben
Aldım kardeşim.
Ameliler ille kastın diyorsun he?
Dayı nerede? Dayı oynuyorlar arkadan.
Sarhoş Allah için beni çek. Uf, çok iyisin ya.
Türk Nova nasıl dedi? Burak seni gördüm ben. Tekini fulledim.
Dangerous kası attı bana. Adam.
Ne ölmez mageymiş ya.
Neredesiniz?
Dolunayınca bastı.
Beyler 3. CR'miz bitti mi hepimizin?
Bitti.
Benim bir kill kaldı da ben keserim.
Aa, tamam. Çıkmak yok zaten.
Benim bitmedi, benim bitmedi.
Devam edeceğiz tamam mı?
Daha benim de var kanka. 9 kill var benim ya.
Bir dakika. Bir dakika abi. Bir dakika. 1 saat 4 dakikası var zaten. 5 geç herkes burada olsun. 10 dakika mola.
Aynen.
Ben de bakkala gidip gelip.
Beynimiz şişti anasını satayım. Mad Class'tan beri aralıksız PK atıyoruz.
Dur bakayım ben bakıyorum şimdi onlara.
Not alayım o zaman.
Aykut abi neredesin?
Ne yapacağım?
Bir tane sembolüm var, onu vereceğim.
Gel şeydim cebime.
Hani sarhoş bana ihanet ettin.
Oğlum adamın payı lan.
He.
Sana
Burak herkese PM at. Şey mi istiyorsun?
Bir dakika. PM attın mı sarhoş sana? Delikanlı gibi.
yo atmadı. İş koydu, ben de direkt sattım abi. İş koydu zaten.
Hayır ben
Ben zaten onun iş koyacağını biliyordum ama.
vallahi bak bir dakika sarhoş sen bugün de istemedim. Sen dedin ben sana bir satayım diye. Ben
Vallahi ben Pilo'ya verecektim. Pilo'ya kalmadı. Trade attım. Yok kanka ben hallederim dedi. Para da almayacaktım Pilo'dan. Yani ona kalmadı diye. Pilo yok dedi, al sen sat dedi. GB dedi al dedi.
Sarhoş bana hediye etsene ya.
Abi Burak çöktü bile. Ederdim vallahi da Pilo'ya kalmadı diye hediye edeyim dedim. Pilo yok sağ ol dedi.
Burak zengin adam ama. Burak'a ne hediye ediyorsun?
abi ne zengin.
Burak'a hediye etmedim. Burak'a sattım abi.
<laughs> Bana hediye etmedi ki bana sat.
Ona sattım. Ben bakkala gidip geliyorum.
Burak tabi 5 tane sembolü ayarladı. Hemen expert.
Abi 3 tane var şu anda. 3.
Dur bakayım kaç tane yapacak?
Hani bana ver bir merak ediyorsan kaç yapacak bir kontrol edelim ya.
Oğlum niye tıklamıyorum?
Sürpriz ne oluyor lan?
Hemen söylüyorum Burak sana.
İnş- İnşallah Revit 7'de kalırsın da bize aynı partiye
50 tane. Söylüyorum sana. 10 tanesine veriyor.
alsana Tarık abi beni partiye diyecektim.
10 tanesi %8
Ölme.
Tamam gene XP kasacağız bir şekilde.
Ne? Çıktı mı ki onlar? Ha.
Neyse ben kalkayım şu bilgisayardan da molamı kullanayım.
Şans. Allah Allah. Onur Karal. Ters. Kimmiş o ya?
İyi oldu ha bunlar. Çek dayı.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hayatta yetmez. Burak.
Ben bir karus açıyorum. Şu Ramo'ya yazacağım ya. Burak burada mısın?
Şeyden bilgisayardan kalktı kanka.
Rap 6'dan Rap 7'ye 120 tane gitti oğlum. Kasacağız böyle.
Kasarsın. Ah kollarım nasıl ağrıyor var ya. Uf. Kimse yok burada. Niye ki ya geldik? Yani hep human tayfa ya. Private var mı acaba?
Ona
Oha tutmuşlar burayı.
şarkıları dinleyemiyoruz ki. Tabii geçelim. Oğlum benim inventörümde şey var lan. Amına koyayım atmışlar ya 700 KC'den Phoenix.
Hadi bakalım. Ne kaldırırsak. Ananı sikeyim. Kimseyi alamadık ki. Hay.
Düştü mü ya? Herkes 20 yazıyor. Herkes tamam gel vereyim yazıyor amına koyayım. Dolandırılmıyor. Tarık. Tarık da yok.
Neye 20 veriyor ya?
KC şey GB'ye 20 TL alayım diyorum. Herkes gel vereyim yazıyor amına koyayım. Tuhaf.
Vallahi ben bilmiyorum şu an ne kadar. 15'te birkaç kişi de.
3 kişi yazdı ne kadar arıyorum diye. 20 yazdı. Üçü de gel, gel verem yazdı amına koyayım. Üçüne de mod bulunca çağrı yaz. 300 GB alsam talismanı hallederim. Web basarım.
15'ten satan bulamaz mıyız ya?
Bilmiyorum ki 20 20 dediler ama
Abi bir rap'e de verilmez bu kadar para. Hadi verirsin de ben.
şu aşağı sembol bulsan alalım. Bak. Şeyler yok mu? Bizim Okçu Parti'ye sorsana satan varsa alalım ya.
Okçu Parti bilmem ki. Bir soralım.
Geliyorum ben 2 dakika.
Ben
3 tane vardı kanka. Onur.
Bir iki saniye Maro'dan geçip geliyor.
3 tane lazım Burak. RP'de olur.
3 tane vardı kanka fazla. Onur satacak.
Bir Burak inip alsana bana ondan 3 tane.
User left your channel.
İyi canlara bak. Abi nasıl ölüyorum ya? Kim var burada? Mage'ler var.
Ben bir su alıp geliyorum ben.
User joined your channel.
Sarhoş.
Hallettin mi Burak?
Hallettim de bir tane iki tane varmış totalde.
Heh.
Bir tanesini ben aldım, bir tanesini de sen alıyorsun.
Ney?
Yani sembol.
Bir tane benim üstüne var mı? Revenger mı?
Hayır, sana demedim, Aykut abiye dedim yani. Totalde bir tane var.
Tamam alalım onu.
Ya anasını satayım, aşağıda indim, sinir oldum. Eva burada mı? Eva burada mı? Eva.
User joined your channel.
Burak.
Efendim.
Neredesin?
CZ'deyim.
Gel şeye bak lan, şeye bankaya git.
Tamam, CZ bankaya geçiyorum.
Al şunu, 7 kişinin hakkı var.
Tamam. Birazdan öderiz ya. Neyse Aykut abi ikisini de sen al ya. Gel.
Kaç para vereceğiz bunlara?
Çatapat burada söylesin abi.
Tamam işte bu fiyatına ver ya, kaç GB? 11 GB mi?
11 1 1 1 bu var.
Ha 11 GB bu fiyatından al işte.
Tamam.
Ben buydan al 11'den al ya fark etmiyor. 1 12 fark 1 2 fark etmiyor.
Cehennem geldi mi ya?
Şey var ya kanka sen söyle.
Çatapat. Bir şey diyeceğim abi.
He he.
Sen de buradasın. Alt odaya indim. Sembol soruyorum. İki tane var diyor, tamam mı? İki tane var dediniz. Alttan yalnız kurt bana kasatmaya çalışıyor. Sesli bir şekilde. Diyor "Satan varsa ben de alabilirim. Kim o satan ben alayım" diye. Senin
Yo yo bana PM attı biri de ben dedim yok birinci parti repon yapacağız onlara dedim veriyoruz.
yok, o adamı bir tık gözümde tutmadı ya. Bilmiyorum.
Ya evet tamam.
Sarhoşa yetkiyi vereceğim abi.
Sarhoşa atayım kalan ben.
Saldık mı Burak?
Kalmadık ya. Parti cehennemde kaldı. Eva burada mı?
Geldim.
Yalnız kurtlardan nasıl senin?
Normalde ya çocuk biraz rahatsız.
Ya aşağıya gittim dedim beyler sembol satın alan var mı? Var dediler işte çatapatlar iki tane. Diyor kim o satan hemen alayım diyor. Sesli adamla ticaret yapıyorum, kase atmaya çalışıyorum.
Ya ona he deyin geçin ya.
Bilmiyorum yani sarhoşun da gözü tutmamış, ona quit yapmayı düşünüyoruz ya.
Parti kimde? Nasıl istiyorsan kanka sizin bileceğiniz şu an. Ben bir şey diyemem ona.
Tamam şey Burak iş hallolunca bana PM atarsan şu aşağı gidin.
Partiden çıkın da yayın. Aykut abi sen bana mı verdin çatı? Tamam.
Tamam şey yaparsın klan kasasına PM atıp atarsın.
User left your channel.
Çıkın abi partiden.
Killer o ya, nereye gittik?
Şey bez alma gitti ya.
Burak.
Efendim.
20 taneyle 0 Rap 5'ten Rap 6, Rap 7 oldu. Rap 5 %100'dü bile.
Abi emin ol, emin ol 3 saatte
Rap 6 oldu. Rap 6'dan Rap 7 yaptım.
3 saatte ekip işiyle eve bir ton olunur yani. 3 saat abartısız.
O kadar bile sürmez ya.
Sen yarın çalışmıyor musun Burak?
Ben çalışıyorum abi.
Yani şöyle söyleyeyim.
Alsana bırak beni de partiye yap.
Tamam.
Tüp ne kadar ki şu an? 200, oha 12 M lan şu an.
Normal.
3-4 emlakımı toplayacaktık o zaman da hata yaptık.
Hep birlikte kasarız ya.
Evet.
Lan yine çıkmadı bir şey.
Yine bize çıkmadı bu. Amına koydum ya bak.
Sarhoş abim bana yardım eder biraz ya kasmamıza.
Yarrağı yedik.
Evet.
Ya alt tabdan geni, Lust'a geniye koymak çok mu zor abi?
Niye bu olmuyor ya?
Zor, evet.
Çok.
Evet. Ya zor tabii. İki darlama geliyor adamın bıktırıyor. Beyler efsane suya PM atın.
Alsana.
Geleyim mi yer varsa? Full mü?
Valla daha yeni fulldü ya Hijacker.
Tamam bekleyeyim de. Dolmazsa geleyim.
Gene bir tur biter yani. Cehennem ne zaman gelir bilmiyoruz. Mola verdik.
Dayı nerede?
Öyle mi?
10 geçeye kadar verdiydik değil mi molayı? Bir, geldi vallahi şansına.
Geldim.
Tamam sıkıntı yok.
Tarık abi sen GB'yi kaçtan aldın?
20. Dün mü? Dün sabah.
Şimdi aldım. Her soranlara 20'den alayım yazıyorum. Hep 3 kişi de hadi kaleye gel dedi amına koyayım. Pahalı almıyoruz değil mi? Tabii.
Kanka ben dün aldım.
Ben de dün 20'den almıştım. Şimdi öyle yalandan 20 yazdım. Herkes kaleye gel diyor amına koyayım. Acaba kaç piyasa mı düştü? Var mı GBC senin abi?
Dur bakayım sorunu.
Nina, Tekila, S11. Bunların üçü de
İş. Kanka en güzeli DC'ye bakmak ya. Burak DC'de misin sen?
Discord'a çık bakalım.
Tamam aç.
yazmış.
Bak DC'den.
Herkes sel GB.
DC'den de herkes ne diyor? Kaçtan tuttular Burak? Var mı? Almıyorum.
Harbiden bir dakika. 2-3
Bu 500 GB atsana topla alın.
aynen bu 500 GB. Bana da biraz GB lazım. Aykut abi Tarık abiden 50 GB aldık anasını satayım. Skylight mesaja bakmıyor şu an. Çarda bakkal var.
Onlara sorsana, onlar satıyor mu?
Ya onlar satıyordur. 20 liradan satıyor.
Ya ölücü ölücü. Ölücü onlar ölücü.
Onlara ölücü denmiyor kanka.
Ah be.
Çekilen satanlar ölücü olur.
Mezarcı onlar.
Ya mezarcı ölücü onlar. İkisi de var bunlarda. İkisi de var.
Onlardan bak, onlardan mal alırken pahalıya alıyorsun. Satarken ucuza satıyorsun. Taktik o onların. Artı 9 bastı iteme bak. Ama koyayım onu niye artı 9'a bastı? Ya. Gördün mü Burak abi?
Gördüm.
Bastı.
Deo kankama sorayım. GB kaç lira? Onda vardır ki. Beyler çıkalım hadi. Geldiniz mi? PM atın da.
Bir dakika.
Gel 120 GB.
Burak solar tatlı falan aldın mı?
Yok ya.
Dolar
Kill quest biriktirmemiz lazım da.
Kanka QS yapmam lazım. 700 tane.
Ya ben bir çift ekrana uydum. 1300 taneye yakın vardı.
Adam 120 GB satıyormuş. Dedim 120 bini 2 120 GB 2000'den alayım dedim. Top.
Kim? Ah.
Herkes 20 diyor. Aykut abi 20 diyorlar.
Tamam. Alırız ya.
Yazayım mı adama?
Yo, yo, ya.
Gel.